Delisindir. Çok deli bir kişisin ya.
Nasıl yani?
Paralarımı bile kendi çekmeceme koymuş.
Vay be. Özür dilerim. Ama oradaki bozuk paralar senin mi?
Benim. Nereden aldın sen bunları? Ben buradan adım bile atmam. Anladın? Beni o kadar kolay gönderemezsin. Anladın? Seni terbiyesiz.
Hmm.
Beni öyle ter, beni öyle eş... Seni terbiyesiz.
Hmm.
Beni öyle ter, beni öyle eşek sıpası gibi götürmeye, götürmeye çalışma. Kötü bir şey yapacağını biliyorum. Deli misiniz? Milletin içinde herkesi rezil ediyorsun sen.
Ne yaptım ben?
Ne yaptın? Yolda bütün, yolda bütün paralar benim. Almışsın yoldan, koymuşsun çekmeceye. Bir millete sor, millete.
Haklısın.
Sormadan bir şey alınmaz. Bir millete sorulur.
Haklısın.
Böyle bir şey yaptın.
Ne yaptım?
Hakkın yok onu yapmaya.
Bir şey yapmadım ki.
Yaptın onu biliyorum. Hakkın bile yok onu yapmaya. Onu yaptığını bir yerden duyarsam çok fena yaparım seni, anladın?
Anladım.
Ben her şeyi duyarım. Ben her şeyi duyarım, anladın?
Anladım.
Sırf yalancısın sen.
Ne yaptım ki?
Hiç kimseye yalan atmıyorsun bir daha.
Tamam.
Yalan attığını duyarsam hepsini teker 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 gidip babama söylerim, anladın?
Tamam.
Bir de o kadar akılsızsın.
Anladım. Yo, sen çok akıllısın.
Eşek gibi bir de böyle götürmeye de çalışma. Tamam mı?
Nereye?
Sinirden gülüyorum şu anda. Güldüğüme bakma, sinirden gülüyorum.
Hiç gülmüyorsun vallahi.
Mutlu olduğuma bakar mısın?
O hiç mutlu olduğun da belli olmuyor.
Şu anda gülüyorum. İçimden gülüyorum ama öyle güldüğüme bakma. Neden biliyor musun?
Neden?
Sinirden gülüyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Ama hiç gülmüyorsun.
Öyle şey yaptın diyorsan bir daha. İçimden diyorum, içimden.
He, pardon, özür dilerim.
İçim yükseltti mi diyorum.
Tamam. Tamam, haklısın.
Yükseltti mi diyorum. Ben iç diyorum.
Haklısın.
İç burası, dışarı burası.
Haklısın.
Sen millete, herkese çok senin pisliklerini şu dua et, bütün pisliklerini ben temizledim.
Özür dilerim.
Bütün pisliklerini kendin topluyorsun.
Tamam ablacığım.
Bana abla bile demez. Ben sana küstüm.
Tamam, ne diyeyim?
Hiçbir şey deme. Konuşma bile.
Tamam.
Bak sana şey gel.
Bak. Aa. Hadi gidelim. Seni de burada bir daha görmeyeceğim. Terk ediyorsun her yeri.
Tamam.
Bu evi terk ediyorsun.
Tamam.